Bunlar mı davetiyeler efendim?
Bunlar kız bunlar. Gittim toparladım geldim hepsini. Bak. Dur bakayım. Şu nasıl mesela?
Benim gibi bir sultanlar sultanına yakışmayacak bir davetiye efendim.
Ya sonuçta davetiye. Ne fark eder?
Beni mi yiyorsunuz siz Dizel Beyciğim? Bu davetiyeleri beğenmeyeceğimi bilmiyor musunuz?
Bana bak, doğru konuş. Ağzına biber sürdürtme bana.
Sürün efendim, sürün. Ne demişler? Dizele her şey yakışır. Adamın dibi, erkeğin özü insan.
Madem bunu beğenmedin. Dur bakayım. Heh, şurada bak. Heh, şu. Bu nasıl?
Olmaz efendim.
Niye olmaz?
Bu davetiye tiye alınır ancak. Yüksek sosyete artık neresiyle güler onu size bırakıyorum efendim.
E canım sen de bas tekmeyi o güldükleri bir taraflarına. Canım ne var bu davetiyede? Yani niye gülsünler?
Daha ne olsun? Bir kere ince bu. Kocaman ve kalın olacak ki zenginliğimizin altını çizelim, değil mi?
Olur. Kalın karton olsun. Seni mi kıracağım? O değil de bak bak ben dün akşam ne yazdım? Davetiye için. Mutluluk gele dursun. Dostlara haber olsun. Düğünümüz var bugün. Bizi sevenler buyursun. He, nasıl ama?
Ben size mani olmayayım diyorum ama olacağım efendim sanırım. Hangi sosyetik insanın nikah davetiyesinde mani yazıldığını gördünüz? Benim davetiyem damla sakızlı ciklet mi?
Tamam ya tamam. Tamam o zaman. Sen hangisini istersen öyle olsun. Tamam oradan istediğini seç.
O zaman ben sizin kutunuzu açıyorum Dizel Beyciğim.